Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılının bedelli askerlik celp dönemlerine start veriyoruz arkadaşlar. Bugün Milli Savunma Bakanlığı tarafından iki bin yirmi dört yılının celpleri açıklandı arkadaşlar. Sizlerin hangi tarihte hangi birliklere katılacağınız belli oldu. Bu video tanışma videosu olsun arkadaşlar. Kim hangi tarihte hangi birliğe düştüyse aşağıda yorumlarda belirtebilir. Bu sayede kimler hangi birliğe düştüyse tanışabilirler arkadaşlar. Birbirleriyle WhatsApp grupları kurarak askere gitmeden gideceği kişilerle tanışmış olabilirler. Bizler de sizlere gideceğiniz dönemler için en önemli bilgileri aktaracağız arkadaşlar. O tarihe kadar neler yapacaksınız, neler yapmanız gerekiyor, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Sizler kanalımızı daha önce hiç görmediyseniz lütfen aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sayede güncel bilgileri kaçırmamış olursunuz. Yıl boyunca gideceğiniz döneme kadar en güncel bilgileri sizlere burada aktaracağız. Evet, önümüzdeki on bir ay boyunca her ay belirli bir celp askere gidecek arkadaşlar. Şubat ayından başlamak üzere Aralık ayına kadar her ay bir celp gelecek. Diğer celp hemen iki üç gün sonra askere gidecek. Bu böylece devam etmiş olacak arkadaşlar. Önümüzdeki ilk celp Şubat celbi. Celp dönemine kadar sizler sevk başvurusu yapmadan önce, yani sevk tarihinizden on on bir gün öncesine kadar askerlik tarihinizi ertelemek veya kaydırmak adına E-Devlet'ten askerliğin bölümünden ya da askerlik şubelerinden başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Yılda üç defaya mahsus olmak üzere iki bin yirmi dört yılının içerisinde olmak kaydıyla bu başvurularınızı yapabilirsiniz. Ancak şunu burada belirtelim. Gideceğiniz birlik kesinlikle değişmiyor. Sadece tarihinizi güncellemiş olacaksınız. Şimdi yorumlarda gördüğümüz üzere sevk başvurusu yapılmıyorum, açılmıyor gibi söylemler var arkadaşlar. Sizler hangi ay askere gideceksiniz? Ondan on on bir gün öncesinde, örneğin Şubat ayında gideceksiniz, yaklaşık üç dört gün sonra açılacak ama Ekim'de, Kasım'da gideceksiniz. Bunları şimdiden başvuramıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi o tarihler gelmeden yaklaşık on on bir gün önce bu sevk evrakınız açılacak. Sevk başvurusu o tarihte yapabileceksiniz. Askerliğin ne kadar sürdüğüne bakacak olursak da resmiyette otuz gün gibi bir süre sürüyor arkadaşlar. Ancak durum tam olarak böyle değil. İzinlerinizle beraber ortalama yirmi beş yirmi altı gün gibi bir süre sürüyor. Şimdi siz burada sevk tarihinizden itibaren veya katılış tarihinizden itibaren baktığınızda günler değişebiliyor.
Ortalama olarak ama yirmi beş yirmi altı gün diyebiliriz. Hemen Milli Savunma Bakanlığı'nın faaliyet takviminden de bunu görebiliyoruz arkadaşlar. sekiz yüz kilometre veya altında gidecekleri için bir günlük bir yol izni oluyor. sekiz yüz kilometrenin üzerinde olanlar için de iki günlük bir yol izni oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarihlerde sevk başvurusunu yapmayanlar veya başvuru yaptığı halde askerlik birliğine katılmayanlar hakkında bakaya işlem yapılır arkadaşlar. Geç katılan kişiler geç çıkacaktır. Bu da Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıkça belirtilmiştir. Ayrıca bir ay yapacağınız temel askerlikte kanuni olarak da bir günlük bir izniniz bulunuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim sevk tarihi ve katılış tarihi nedir? Sevk tarihi sizlerin resmi olarak askerliğe başladığınız tarih arkadaşlar. Yani sizler sevk tarihinizde resmi olarak artık askersiniz. Ancak sizlerin birliklerinize katılmanız gereken tarih katılış tarihi olarak belirtiliyor. Yani sevk evrakınızda yazan katılış tarihinde sizler birliklerinize gitmelisiniz arkadaşlar. Sevk tarihinizde gitmek zorunda değilsiniz. Ancak erken gitseniz erken çıkar mıyım gibi bir durum söz konusu değil. Bilginiz olsun. Sevk tarihinizde giderseniz birkaç gün fazladan askerlik yapmış olursunuz. Yine sevk evrakınızda göreceğiniz üzere bir yol ve iaşe bedeliniz bulunuyor arkadaşlar. Gideceğiniz kilometreye göre farklı bir hesaplama stili var. Buna göre hesaplanıyor. Sevk başvurusu yaptıktan sonra da yaklaşık iki üç gün sonra P T T'den gidip alabilirsiniz. Dönüşte de alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Giderken özellikle iç giyim götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Boxer, fanile ve çorap orada gerçekten önemli. Zaten dış kamuflajlarınızı orada sizlere verecekler. İç çamaşırlarında da bu saydığım fanile, boxer ve çoraplardan ikişer tane sizlere verecekler. Ama bu yetmiyor tabi. O yüzden de bunları ekstra olarak almanızda fayda var. Genellikle gidenler kullanat yapıyorlar. Yani giydikten sonra atıyorlar. Ya da hiç giymedikleri varsa vesaire onları da orada uzun dönem askerlere orada bırakıyorsunuz arkadaşlar. Genellikle böyle oluyor. Yemin töreni ve çıkış gününüz ne zaman? Arkadaşlar yemin töreninizi veya çıkış gününüzü şöyle hesaplayabilirsiniz. Genellikle yirmi beş yirmi altı gün sürüyor dedik. Sizler katılış tarihinizden sonra örneğin cumartesi günü katıldınız. yirmi altı gün saydığınızda çarşamba gününe gelecek. Bu çarşamba günü çıkış yapmış olacaksınız. Yine pazar günü de katılsanız yirmi beşinci gün çarşamba gününe gelecek. Herkes aynı anda çıkıyor arkadaşlar. Sizlerin son çıkış günü yemin töreninizde olacak. Bu, bu yemin töreni yaptıktan sonra on, on iki, üç gibi saatlerde bu yemin töreni saatleri birlikten birliğe göre değişiyor. Bu saatlerden sonra çıkışlarınız sağlanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Amasya, Erzincan, Bilecik, Ankara, İstanbul, Kütahya, İskenderun gibi birliklerde askerlik yapacaksınız arkadaşlar. Bu birliklerle alakalı daha detaylı bilgi almak istiyorsanız yine kanalımızda bulunan birlikler videolarını inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu birliklerde dikkat etmeniz gereken önemli şeylerden bir tanesi de kıyafet konusu arkadaşlar. Bazı birliklerde kıyafet renkleri değişebiliyor. Sizler de gitmeden önce alışveriş yaptığınızda bunlara dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Kara kuvvetleri, jandarma, hava ve denizde bu kıyafetler değişiyor arkadaşlar. Şimdi gelin hızlıca hangi birliklerde hangi kıyafetler var bunlara bakalım. Kara kuvvetlerinde fanila, boxer ve çoraplar hepsi nano yeşili dediğimiz yeşil renkte oluyor arkadaşlar. Yine Bilecik'te askerlik yapacak, jandarma olarak askerlik yapacak arkadaşlarımız için de tişört ve boxer yeşil, çoraplar siyah oluyor. Kütahya'da havacı olarak askerlik yapacak arkadaşlarımız için giyim ürünleri füme renkte, çoraplar siyah renkte oluyor. İskenderun'da denizci olarak askerliğini yapacak arkadaşlarımız için de tişörtleriniz beyaz oluyor. Boxer ve çoraplarınız da siyah renkte oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Giderken alışveriş yapmak için bu gibi şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları da nereden alacağınızı hemen kısaca bahsedeyim. asker kolisi nokta com'da hazır ve bütçenize uygun paketleri orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Gideceğiniz birliklere uygun renklerde tüm setleri asker kolisi nokta com'da bulabilirsiniz. Aynı zamanda siz YouTube izleyicilerimize özel olarak da YouTube beş indirim koduyla beraber anında yüzde beş indirimi kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bir tanışma videosu olsun demiştik. Sizler de yorumlara hangi birliklerde hangi tarihte askerlik yapacağınızı yazabilirsiniz. Orada tanışacağınız arkadaşlarla belki yarın askerlikte karşılaşacak, sohbet edeceksiniz. Bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Askere gidene kadar birçok bilgi devam edecek. Birçok bilgi kanalımıza yüklenmeye devam edecek arkadaşlar. Sizler bu bilgileri kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese hayırlı tezkereler. Şubat celbi ile alakalı da yine kanalımızda videoyu bulabilirsiniz. Giderken hemen çok hızlı, çok az zamanınız kaldı. Neler yapmanız gerektiğini de orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki aylarda yine yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Birlikler videolarını da incelemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.